Peki biz seçmiyoruz, kim seçiyor? İdeal eşimizi ya da ideal partnerimizi. Biz değil, içimizdeki yarım kalan çocuklar seçiyor. Yani eğer çok sert, çok despot, çok kuralcı bir anne ile büyümüş bir erkek çocuğuysan daha uyumlu, daha ılımlı, daha yumuşak tavırlara, daha köşeleri olmayan kadınlara tercih ediyorlar hayatlarında. Eğer baba figürü çok sert ya da baba figürü hayatından çok erken ayrılmış bir kız çocuğuysan bu sefer seni çok sahiplenen, koruyucu, yediğine, içtiğine, kaçta girdiğine, kaçta çıktığına çok dikkat eden, yani seninle çok ilgiliymiş zannettiğin bir erkek figürüyle birlikte oluyorsun hayatında. Yani bunu yaparak ne yapıyorsun? Aslında bunu yaparak çocukluğundaki yarım kalmış sevgi kavanozlarını dolduruyorsun. Sevgi, ilgi kavanozlarını dolduruyorsun ve bu bir zaman sonra doluyor. Dolduktan sonra işte tam o sırada şunu söylemeye başlıyor çiftler ya da bireyler. İnanılmaz bir aşkla evlendim ama geldiğim noktada nasıl hiçbir şey hissedemiyorum. İşte bu durum tamamen açıklaması sevgi kavanozlarında doldu. Sen artık büyüdün, sen artık tamamsın ve yuvadan uçma vaktin geldi demek. O yüzden partner seçiminde lütfen görüş açılarınızın bir olmasına, hayata bakışınızın hemen hemen aynı olmasına, eğitim düzeyine, yetiştirilme tarzına dikkat ederek eş seçimi yapmak çok önemli. Yani evlilikten ne beklediğiniz ikinizin de ortak olması lazım. Evlilikten ne bekliyorum? Evlilikten ne bekliyorsun? Bir ilişkiden ne bekliyorum? Bir ilişkiden ne bekliyorsun? Görüş açılarınızın ve hayata bakış açınızın bir olması gerekiyor ki sağlıklı bir ilişki olarak devam edebilirsin.